Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kemeraltı'na geldik. Kuşları besleyeceğiz.
Sonra size Kemeraltı'nı gezdireceğiz değil mi Ecem?
Evet.
Hadi bakalım ne yapacağız şimdi? Ama yem alalım kuşlara.
Aa evet.
Gel gel gel.
Arkadaşlar kuşlara bakın. Renkli renkli.
Hadi besle kuşları. Ay bak tarihi saat kulemiz önde ağaç olduğu için göremiyoruz. Hadi bakalım. At önlerine at, onlar yer böyle at. At. Nasıl geldiler değil mi? <laughs> Söyle. Konuşsana. Bakın arkadaş.
Arkadaşlar.
Nasıl geliyorlar değil mi?
Arkadaşlar kuşlara baksanıza. Bir sürü geldiler.
Çok iyi ya. Hadi bakalım ne yapacağız? Şimdi nereye gideceğiz söyle.
Şimdi,
Şimdi Kemeraltı'nı gezeceğiz.
şimdi arkadaşlar Kemeraltı'na gezeceğiz.
Gel gel burada. Şimdi Kemeraltı'nı gezdireceğim size.
Arka, şimdi arkadaşlar Kemeraltı'nı gezeceğim. Ben kuş yakalamayı, kuş yakalayacağım. Şimdi arkadaşlar size Kemeraltı'nı gezdireceğim.
Hah.
Arkadaşlar şimdi ablam kuş yakalayacak. Dur dur. Şu an bir tanesi yemiyor, onu yakala.
Ecem kendini kuşlara kaptırdı. Bir türlü gidemiyoruz Kemeraltı'nı gezmeye. Hadi Ecem gidiyoruz.
Arkadaşlar burası çok ama çok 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 kalabalık. Ee, biz şimdi size gezdireceğim.
Hadi.
Başlayalım. Neydi?
Bak.
Bunu şimdi arkadaşlar kemer altında buz bir şey var ama buzlaş var.
Buzlaş.
Arkadaşlar buzlaş var kemer altında. Çok çok ünlü. Herkes alıyor.
Evet, Kemeraltı'nda buzlaş meşhur. Şimdi onu alacağım.
Teşekkürler. Hadi bakalım. Hadi gidelim şimdi.
Başka bir şey
İyi geldi değil mi? Çok sıcak hava.
Evet.
Buz gibi.
Hava çok sıcak.
Serin serin.
Bunu aldık. Şimdi serin serin olacağım. Arkadaşlar çok kalabalık bak.
Ne almaya geldik Ecem?
Gelinlik.
Niçin?
Abimin sünneti var çünkü arkadaşlar.
Değil mi? Sünnet düğünümüz var. Ona hazırlık. Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi ablama abiye bakacağız. Şu an ablam da o.
Sonra da sana gelinlik bakacağız. Hadi bakalım.
Evet.
Gel.
Arkadaşlar gelinliğe bak.
Hadi gel.
Vay canına.
Hadi gel şu buraya gidiyoruz. Gel gel Ecem buraya. Neye bakıyoruz Ecem şimdi?
Şeylere bakıyorum, dövmelere.
Ecem gene gördü el salı. Dövmeleri yapıştı kaldı.
Her
Ama gidelim, gelinlik bakacağız ya. Hadi gel. Hadi bakalım.
Neyse bay bay.
Hadi gelinlikçilere doğru gidiyoruz. Bak burada gelinlik var. Ecem buraya gel.
Gelinlik saldırısı. İyiyim dede, sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar güzel.
Nasıl? Bakalım mı?
Arkadaşlar,
Geç bak. Bak göster.
arkadaşlar bakın.
Şöyle de var.
Ben bunu bırakmam. Ben
Beğendin mi Ecem? Tabii kıyafetimizin üstüne giydik ama yine gayet çok güzel.
Arkadaşlar e, bu, e, alacağımı bulamadığım için başka bir tane hepsini gezdik ama arkadaşlar şimdi de başka bir yere bakmaya gidiyoruz.
Hadi bakalım. Hadi. Gidiyoruz. E gidiyoruz. Çok kalabalık her yer. Evet. Hadi koş.
Arkadaşlar Arkadaşlar biz de burada bulduk. Buraya da bakacağız. Bir de, bir de arkadaşlar buraya bakalım.
Hadi bakalım. Geç bakalım. Bir de böyle bakacağız.
Arkadaşlar şimdi bunu deneyeceğiz bir de.
Bakalım bunu beğenecek mi Ecem?
Bunu alacağım arkadaşlar.
Beğendin mi?
Arkadaşlar gelinliğimi aldık. Arkadaşlar gelinliğim bu.
Tabii ki değil.
Şaka şaka. Gelinliğim şu an annem tutuyor. Annemin elinde.
Ama sürpriz. Sonra eve gidip deneyeceğiz.
Evet.
Hadi şimdi görüşürüz.
Hadi şimdi görüşürüz. Arkadaşlar bakın hamster. Ama şu an bir tane yakalamayı bir yakaladım. Tamam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abimin sinesine giyeceğim. Tabii gelin oldum. Bu da benim son halim. Nasıl ama arkadaşlar?
Güzel oldu.
Like atın. Evet. Bu arada arkadaşlar bizi takip edin. Ee, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bir de kısa videomu yorumlara atmayı unutmayın.